Pasliga'da üçüncü sezon gecenin dördüncü ve son maçında bir tarafta Gaddar, diğer tarafta ise Basin City vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. E, Centilmenliğin ön planda olduğu bir maçtı. İlk yarı kıran kırana geçti. E, buradan parantez açalım. Basin City'nin kalecisi Ilgaz'a gerçekten muhteşem bir performans sergiledi. Tebrik ederiz. Bugün yeni kişiler de vardı abi takımda. E, güzel bir galibiyet aldınız. Neler söylersin maç hakkında Ahmet abi?
Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Güzel takımlar, iyi oyun oynuyorlar, iyi top çeviriyorlar. Kalecileri de çok güzeldi. Sadece gol yollarında biraz etkili olamadılar. Bizim işte defansın bence ligin en iyi defans olmasından kaynaklanıyor da. Güzel ellerimiz de var. Zamanında ligin en iyi kalecisi seçilmiş Yavuz kaledeydi bugün. Bugün takım olarak iyiydik. Ben on beş yirmi gündür yoktum. Türkiye Şampiyonası'ndaydım. Tekrar sahada olmak benim için güzeldi. Rakip takımı kutluyorum. Daha sonra Pasliga ailesine gelecek olursak Polat Alemdar'la Charles Stones'un otuz yedi defa tekrarladığı sahneyi tekrarladık biz de bugün. Efe kardeşimle bu onuncu deneyimimiz video çekiminde. Herkese iyi akşamlar, başarılar.
Biz de e, Gaddars'a Basın City'ye centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımlara başarılar dileriz. İyi akşamlar.